Türkiye 4 yıl önce 5 gün arayla 2 darbe yaşadı. Biri 15 Temmuz askeri darbesi, diğeri 20 Temmuz sivil darbesi. İlki başarısızlıkla sonuçlandı, ikincisi başarılı oldu. İlkinin ikinciyi başarmak üzere kurgulandığına inanan çok. İster ona inanın, ister 15 Temmuz'un Allah'ın bir lütfu olduğuna. Sonuç aynı. Erdoğan bu lütfu sayesinde darbe içinde darbe yaptı ve 70 yıllık parlamenter rejimi yıkıp yerine bir tek adam diktası inşa etti. Darbe gecesi halkı kendisine siper etmiş, taraftarlarını sokağa dökmüş, muhaliflerini eve tıkmıştı. Kamuoyunu otoriter bir rejimin zorunluluğuna ikna etmişti. Ortak tehdide karşı ortak mücadele çağrısıyla muhalefet partilerini yanına çekmişti. Önünde engel olarak gördüğü ordunun dişlerini sökmek için eşsiz bir fırsat yakalamıştı. Usta işi bir manevrayla on yıllardır işbirliği yaptığı Fethullah Gülen'i şeytanlaştırıp bütün muhaliflerini onun işbirlikçisi ilan etti ve Türkiye tarihinin en büyük tasfiyesine girişti. 20 Temmuz gecesi ilan edilen olağanüstü hal 7 kez uzatıldı. Erdoğan bu baskı rejimi altında kıl payı çoğunlukla anayasayı değiştirip başkanlığını ilan etti. Artık sözü emirdi. Ülkeyi 2 yıl kanun hükmünde kararnamelerle yönetti. Darbecileri cezalandırıyoruz kılıfı altında bütün muhaliflerini hapsetti. Resmi rakamlara göre 600 bin kişiye işlem yapıldı. 300 bin kişi gözaltına alındı. 100 bin kişi tutuklandı. 100'e yakın yeni cezaevi yapılıp dolduruldu. 125 bin kamu görevlisi meslekten ihraç edildi. Bunların 20 bini askerdi. Rejimi oluşturan 4 güçten meclis işlevsiz hale getirildi. Yargı bağımsızlığına son verildi. 4. kuvvet sayılan medyada 200 kuruluşun kapatılmasıyla susturulunca ülke tam kontrol altına alınmış oldu. Erdoğan 5 gün önce darbe girişiminin bastırılışını kutlamıştı. Bugün kendi darbesinin başarısını kutluyor. 15 Temmuz'da asker süngüsünden kurtulan Türkiye 20 Temmuz'dan beri polis copuyla yönetiliyor. Ben fark göremiyorum. Ya siz?